Merhabalar, ben Barış Sağlam. Sizlere Windows 10 ve Windows 8 için sorun giderme aracıyla nasıl format atacağınızı göstereceğim. Bu işlem hard diskinizde istediğiniz bir sürücüyü silmenizi sağlıyor. Yani bir nevi format işlemini görüyor. İlk olarak CTRL Alt Delete kombinasyonunu yapıyoruz ve bu ekran geliyor. Bu ekran geldikten sonra buradaki simgeye tıklayıp bu üç seçenek geldikten sonra Shift'e basılı tutarak, yani Shift'e basılı bir şekilde yeniden başlata tıklıyoruz.
Daha sonra bu ekran geliyor. Buradaki sorun gider butonuna tıklıyoruz. Bilgisayarı sıfırla seçeneğini tıklıyoruz. Daha sonra her şeyi kaldır var. Buna tıklıyoruz. Buradan yalnızca Windows'un yüklü olduğu sürücüye tıkladığınızda sadece C'yi format atacak. Yani C'yi sıfırlayacaktır. Tüm sürücüler derseniz D, E gibi başka sürücülerinizde varsa onlar da silinecektir. Sadece C'yi silmek istiyorsanız yalnızca Windows'un yüklü olduğu sürücüye tıklıyorsunuz ve işleminiz başlayacaktır arkadaşlar.